Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Oncak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız diye tahmin edebilirsiniz belki videonun başından zaten görmüşsünüz ne yapacağınızı. Ama ben size biraz daha heyecan uyandırayım diye söylüyorum. Geçen günlerde bildiğim üzere 15 liraya, 25 liraya, 50 liraya, 100 liraya, 250 liraya, 75 liraya en son topladık. En son 15 liralık videonun altına şöyle yorumlar gelmiş. Abi 7,5 liraya et döner param var. O paraya bana bir tane bilgisayar verin, bugünlük et döner yemeyeyim yazmış birisi. Birisi tavuk döner ayran bizim burada 5 lira abi, 5 liraya vereyim sen bununla bana kasa topla falan diye bize dalga geçmişler. Akılları sıra bizim 5 liraya kasa toplayamayacağımızı düşünmüşler. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını düşünmüşler. Biz bugün Süleyman ne yapacağız seninle söyle bakalım.
5 liraya bilgisayar toplayacağız.
Evet, Süleyman'ın dediği gibi 5 liraya bilgisayar toplayacağız. Süleyman parçaları nereden aldık?
Hurdacılardan aldık. Bayağı gezdik.
Kaç tane hurdacı geçtik tahminen?
Böyle 4-5 tane gezdik herhalde.
Tahminen nedir? Herhalde gezdik. Tek tek parçaları aldık. Sadece iki tanesini aynı yerden aldık. Ekran kartımızı ve RAM'imizi aynı yerden aldık. Çünkü bu küçük şeyler, küçük portları onlar satıyorlarmış. Yani bunlar board olarak geçiyor şeylerde. Hurdacılar bu şekilde satıyor. Arkadaşlar parçalarımızı uygun aldık. Çalışmazsa geri götürür müyüz? Götürmeyiz. Onun yerine gideriz. Aynısından bir de alırız. Eski parçayı da hurdaya geri atarız yani herhalde. Yani o şekilde bir şey yaparız. Büyük ihtimal zaten çalışıyorsa siz bu videoyu izliyorsunuz. Çalışmıyorsa koymayız zaten videoyu. Neyse arkadaşlar. Sizlere bir şeyden bahsedeyim. Şimdi diyeceksiniz bu kasa nasıl kasa? Bu kasanın niye ön tarafı yok? Çünkü biz bu kasayı bayağı ucuz aldık. Sonuçta 5 liraya bilgisayar topluyoruz. Bizden bir oyuncu kasası getirmemiz yani oyuncu kasası getirmemizi beklemezdiniz inşallah. Kasamızın ön plastiği yok. Neden mi böyle? Hurdacılar bunun ön plastiğini söküp ayrı satıyorlar kalın şey olarak. Kasanın kendisinden daha çok para ediyor ön taraftaki plastiği. Süleyman, kasamıza ne yapacaksın? Bir söyle bakalım. Bunu nasıl çalıştıracağız bu kasayı?
Kablo çekeceğiz.
Kablo çekeceksin çünkü açma kapama tuşuyordu.
Açma kapama.
Kablolarını sökmüşler. USB kablosu çekmeyi düşünmüyoruz. Bence gerek yok çünkü arka tarafındakiler yetecek bize. İki tane mouse takacağız, mouse'la klavye takacağız, yetecek. Başka ne yapacaksın Süleyman bu kasaya? Bir planın var mı kasada?
Başka bir şey yok.
Ondan sonra Süleyman power supply'lerimiz var burada. Neden iki tane bu? Bakın bir tanesi burada, bir tanesi de yanında. Neden iki tane power supply'miz var?
Çünkü bunları hurdadan aldık. Çalışmıyordu. Sonra da kabloları yoktu birinin. Bunun kabloları buna taktık, bantladık.
Bakın göstereyim hemen bir saniye. Kabloları gördüğümüz gibi Süleyman Pro söktü kablolarını.
Bunları da
Ön tarafını bakın göstereyim. Fanını da sökmüş.
bak, fanı da
Niye fanını söktün Süleyman? Fan da şu. Eski bu hangisinin fanı?
yok, o çalışmıyor. Bunun fanı çalışmıyordu.
Ha, bunun fanını almış ona takmış.
Değiştirdik bunu da.
Bunu da bu getirmiş buraya koymuş işte böyle.
Bir de onun demiri vardı şöyle. Onun demirini şöyle güzel gözüksün diye şuraya.
Hani demir de göster kameraya. Aynen güzel gözüksün demir takmış. Kabloları da ayrıyetten bantlamış. Zaten montaj sırasında detaylı şekilde göreceksin ama ben tekrardan göstereyim. Şu bant izlerini görüyorsunuz. Şu bantları birleştire birleştire 10 metre kablo yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim tam olarak. Evet.
Zaten şu kablo beyaz, şu siyah, şunlar siyah, şu da beyaz.
Aynen SATA girişi bile yapmış. Süleyman Pro'nun ustalığı işte. Eski ustalardan kim kaldı diyoruz değil mi Süleyman Pro?
Arkadaşlar bir de yorumlarda şöyle şeyler yazıyorlar. Süleyman Pro ruhsuz mu? Niye hiç konuşmuyor? Az sustu o konuşsun falan diye. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Şöyle bir söz vardır. Az konuş, uz konuş, çok konuşma. Yani az konuşan bilgili konuşturmuş diye bir söz vardır yani. Süleyman da öyle arkadaşlar. O montaj uzmanı, tamam mı? Onun pek fazla konuşmasını ben yani çünkü o tanıtım yapmayacak. Sadece montajı yapıyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, anakartı o monte ediyor kasanın içine. Ondan sonra teknik servis şeyini çok işe yarıyor. Şimdi öbür kasalarımızın kablo tesisatı falan olduğu için montaj işini fazla şey yapmıyorduk yani. Fazla uzun tutmuyorduk. Ama bu sefer biraz uzayacak işimiz çünkü kasada kablo tesisatı yok. Bu işlerden ben pek fazla anlamam. Süleyman tabi bu işlerin uzmanı olduğu için o biraz şey kursuna gitti. Montaj uzmanlık kursuna gitti arkadaşlar. Tam da gözüksün Süleyman, şu kasayı şöyle çekelim. Montaj kursuna gitti Süleyman. Bir iki ay gittin herhalde. Gittin mi? Bir iki ay yani.
1,5 ay.
1,5 ay mı gittin?
Evet.
Aynen 1,5 ay falan montaj kursuna gitti. Artık bilgisayar montajı hakkında her şeyi öğrenmiş sayılır. Öğrendin sayılır herhalde.
Evet.
Eski kasadan yeni kasaya kadar yani 4 milyar kasayı da toplar, 10 milyarlı da toplar, 5 lirayı da toplar yani. Arkadaşlar fazla laf uzatmadan like atmayı unutmayın video bu arada. En son söyleyeceğim şey bu olsun yani buralarda. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Fazla laf uzatmadan diyoruz, fiyat listemize geçelim. Ve özelliklerimizi tek tek sayarım ben size. Anakartımızı kaç lira aldık Süleyman?
2,5 liraya aldık. Bir de o yamuk anakart çalışmayabilirdi.
Yamuk aynen. Şurada bir yamukluk var. Şöyle yamulmuş ya.
Şunlardan biri şişmişti.
Şöyle.
Tam neredeydi o? Onu da çalışır yine de belki.
Abi zaten bir şişme o düzelttim ben onu. Şişme falan yok. Tamam, o şişme olan bu değil, başkası o. Neyse şişme falan yok arkadaşlar. Temiz sağlam anakart bu. 2,5 TL işlemci artı fan artı anakartı aldık. 2,5 liraya aldık yani he. Sıkıntı tinle. 2,5 lira.
Anakartın yanında adam şunu verdi. Çalışmayabilir bu da.
Aynen dedi, madem alıyorsanız bize şu lazım dedik abi, bedava vereceksen alak dedi. Bedava aldık yani. Ya da bunu da fiyatın içine ekleyebiliriz. Mesela 25 kuruş bunu satsak 2.250'ye gelmiş olur. Ama biz 2,5 lira diyoruz, kablo bedava diyoruz. Ondan sonra geçiyoruz hard diskimize. Kaç GB bu?
10 GB.
Ne hard disk bu? IDE mi SATA mı?
HD
IDE hard disk diyorsun. Sıkıntı çıkar mı sence?
çıkmaz bence.
Sence çıkmaz. Hard disk'in narin parçalar mı? Bunun narinini kalmamış zaten. 10 GB 30 yıllık hard disk bu. Neyse. Bunu kaç liraya aldık?
Hard diski mi? 50 kuruşa almıştık herhalde.
Aynen 50 kuruş aldık. Doğru fiyat. RAM'imizi ve ekran kartımızı aynı yerden aldık. Söylemiştik galiba.
Ekran kartında fanı çalışmıyordu herhalde.
Aynen ekran kartının fanı bozuk olması lazım büyük ihtimal. Ekran kartımızı artı RAM'imizi 1 liraya aldık.
Evet, ekran kartımız ve RAM'imizi 1 liraya aldık. Süleyman, sence bu parçalar kaç megabayt RAM'imiz?
200 512 MB mı?
Yok, 256.
256 MB.
256 MB DDR400 yani DDR1 RAM arkadaşlar, bunu söyleyelim. 64 MB AGP ekran kartımız var. Tam anakartımıza uyumlu mu bakayım. Evet, tamam, anakartımıza uyumlu arkadaşlar. 64 MB bu da. Ve ondan sonra ikisini 1 liraya aldık. Toplayalım isterseniz. 2,5, 3, 4. Power'larımızın tanesini 25 kuruştan aldık. Kilo icabı aldık. Bunların kilosu 50 kuruş normalde bu şeylerin. Kilosu 50 kuruş değil mi? 500 gram geldi herhalde ikisi. Aynen 500 gram falan geldi.
Yok. İkisi, evet, ikisi 500 gram.
İkisi 500 gram yani. Tanesi 25'er kuruştan aldık. Bunlar niye böyle hafif? Normalde benim power'lar bayağı ağır oldu. Bu bayağı hafif var. Arkadaşlar bunları 25'er kuruştan aldık. 25, 25, 50. Toplam kaç yaptı?
4,5 yaptı.
4,5 yaptı.
Bir de kasayla birlikte.
Bir de şöyle bir kasa aldık. Kasayı ucuz aldık. Ben size söyleyeyim. Kilosu normalde hurdacılar hurda satmaya çalışsanız 50 kuruş 40 kuruş derler. Bu 800 gram geldi. Biz 50 kuruş aldık yine. Adam dedi işiniz görsün dedi. Cidden 800 gram bayağı hafif kasa. Aynen bayağı hafif. Hatta ayakları falan da yok bunun herhalde. Aynen ayakları falan, ayaklarına kadar sökmüşler kasanın ya. Bari onu sökmeseydin. Plastikte satıyorsun da bari ayaklarını mı satıyorsun ya? Neyse diyoruz. Ve Allah'ın izniyle kasa toplama videomuza geçiyoruz. Yani dur Süleyman'a göstereyim. Montaj uzmanımız Süleyman Bey. Ne bir şey demek istiyor musunuz burada?
Kanala abone olabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Millet diyor 10.000 like istiyorum, 5.000 like. Ben diyorum ki gönlünüzden ne geçerse aşağıya inin like atın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz diyorum ve montaj videosuna geçiyorum. Yapmamız gereken şey RAM'imizi monte etmek. Diğer videolarımıza eleştiri geldiği için RAM'imizin montajını anakartın içinde değil de dışında yapacağız. Süleyman RAM'imizin montaj etmesini gösterebilsin. Bir saniye hemen yakınlaştırıyorum. Yakınlıyorum. Evet, odaklıyoruz. RAM'imizin iki köşesinden bastırarak tırnaklarına oturtuyoruz ve güzelce bir şekilde oturuyor. Gördüğümüz gibi RAM'imizin montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimiz anakartımızın kasanın içine monte edilmesi. Bir dış kasamız burada. Şimdi yapmamız gereken işlem anakartımızı alıp dış kasamıza monte etmek. İlk başta anakartımızı alıyoruz ve tam vida yerlerinin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Biz daha önceden kontrol ettiğimiz için vida yerlerine sıkıntı çıkarmıyor. Ondan sonra anakartımızın vidalama işlemine geçiyoruz. Gibi ilk vidamızın montajına geçtik ve vidamızı takıyoruz. Ve ilk vidamızın montajı tamamlandı. Montajına. Gördüğümüz gibi tam RAM slotlarının altında olduğu için bu iş bizi biraz zorluyor. Ama Süleyman, montaj uzmanımız Süleyman bu işin daha üstesinden geliyor. Geldi üçüncü vidamızın montajına. Süleyman ustamız gördüğümüz gibi vidamızı sıkıyor. Ve bu vidamızı da sıkıca yerine oturtuyor. Dördüncü vidamızın montajına. Süleyman ustamız dördüncü vidamızın montajını da yapmak üzere. Ve dördüncü vidamız Gördüğümüz gibi oldu. Şimdi 5. ve son videomuz olan en aşağıdaki ve en köşedeki videomuza. O videomuzun da montajını Süleyman ustamız tamamladı. Hard diskimizin montajını. Hard diskimizin dışarı taraftan monte ediyoruz. Ve vida yerlerini gördüğümüz gibi tam olacak şekilde koyuyoruz. Ve vidalarımızı sıkma işlemine geçiyoruz. Monte ediyoruz hard diskimizin ilk vidasını. Ve bu vidamızın montajı tamamlandı. Bizim ikinci vidasını takacaktık. Ancak girişi olmadığı için ikinci vidayı takamadık. Ve onu geçtikten sonra sıradaki işlemimizin adı ekran kartımızın montajı. 64 MB'lık AGP ekran kartımızı anakartımıza oturtuyoruz. Ve vidası için vidalama işlemine geçiyoruz. Şöyle düzeltelim bir saniye şuradan. Aynen. Bu şekilde şuradan da oturduktan sonra montaj uzmanımız Süleyman Pro'nun vidalamasını bekliyoruz. Süleyman Usta. Geleceğin ustası. Süleyman Ustamız ekran kartımızın da vidalama işlemi tamamladı. Sıradaki işlemimizin adı Power Supply'mizin montajı. Power Supply'mizin montajını. Süleyman Pro elleriyle yaptığı kablolarının montajına saatlerce uğraştı. Kesip koparttı. Araştırmaları sonucu Power Supply'yi tamir etti Süleyman Pro. Sırada onun vidalama işlemine geçiyor. En çok emeği herhalde Power Supply'e verdi Süleyman, doğru mudur?
Doğrudur.
Eliyle vidalıyor. İşte o bir gerçek usta. O Süleyman Usta. Eliyle vida takıyor. Sıra geldi ikinci vidaya. Adam eliyle vidaları oturtuyor ya. Eliyle oturtuyor ya. Evet. Bir tane vidamız küçük geldiği için onu yerinden sökeceğiz. İkisi de küçük gelmiş vidalarımızın. Süleyman yeni vidalar getirdi. Hemen ben onu sökeyim. Süleyman vidasını taksın. Evet, o vida oldu. Süleyman iki tane daha vida getirebilir misin? İki tane daha vida getiriyor Süleyman ustamız. Süleyman Usta iki tane daha vida getirdi. Evet. Onları sıkıca yapalım çünkü power supply bir şey yaptım mı, fazla hareket ettim mi ses fazla çıkıyor. Gördüğümüz gibi evet, o da oturdu yerine. Tamam, o da oldu. Aynen, iyice sıktın. Ve üçüncü son vidamızı takalım ve power supply'miz güzelce monte olsun. Bu arada 250 watt he, 250 watt mıymış bakayım. Aynen 250 wattmış. Vay anasını be. 250 wattlık power supply takarız biz adama yani, anlasın mı? Ve power supply'mizin montajı tamamlandı. Ondan sonra ise kablolarını takıyoruz. İlk başta 20 pin olması lazım. 20 pin midir? Doğru mudur? 20 pin olan, aynen 20 pinlik kabloyu oturtacak. Bir saniye hemen oturtalım bakalım.
Süleyman ustam. Evet. 20 pinlik kabloyu oturttu. Sıra geldi 4 pinlik ATX 12 voltluk kabloya. Bunu da Süleyman. Bu normalde bunda yoktu herhalde değil mi bu? Dörtlük yoktu. Sonradan ekletti bu Süleyman bunu. Bu çok eski kasalarda bu yok 4 ATX 4 voltluk. Ve hard diskimize takıyor kablosunu. Süleyman ustamız, Süleyman Pro ustamız, adamın dibi o. O adamın dibi. Ve ondan sonra sıra geldi hard diskimizin kablosuna arkadaşlar. IDE kablosu. Bir dakika, hemen yere düşmüş, hemen onu verelim. Süleyman Usta, Süleyman Pro Usta, usta gibi usta, adam gibi usta, Süleyman Usta. Evet. Gördüğümüz gibi kasamızın anakartındaki IDE girişini taktık. Sırada geldik diğer girişe. Ve montaj tamamen bitmiş değil ama %90 bitti. Bir açma kapama tuşu takıp kasamızı çalıştırma moduna getirdik. Allah'ın izniyle bu canavarı, bu fıstığı, bu güzelim kasayı çalıştıracağız. Allah'ın izniyle çalıştıracağız arkadaşlar. İnşallah çalışacak. Yüzümüzü gözümüzü kara çıkartmayacak. Sen adamsın diyoruz kasamıza ve montaj işlemimizi bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar Süleyman Pro burada, ben de buradayım. Kameraman olarak geçtim bu sefer. Gördüğümüz gibi kasamızı topladık. Ve elimize şöyle kablolar geçti. Bugün sizlere bu kablolarla düz kontak yapacağız. Malum kasaya 5 liraya verdik. Bir açma kapama tuşunda bir 5 lira <laughs> vermeyelim diye düz kontaklı bir şey yapacağız. Bu şey düz kontak olarak atladığını Süleyman yapabilecek misin bunu? Süleyman düşürdü kabloyu ayrıyetten. Kasamız bu, monitörümüz bu, klavyemiz de bu. Sadece kasamızı aldık arkadaşlar. Bu arada hiçbir değişiklik yapmadık. Ben size kasanın için tekrardan göstereyim. Topladığımız gibi duruyor yani. Hiçbir değişikliğimiz olmadı kasada. Şöyle şuradan da bir fotoğrafını alalım bakalım kasamızın. Evet, fotoğrafını çektik. Ve başlıyoruz bakalım açabileceğiz mi? İşte o muhteşem ses geliyor mu? İşte düz kontak yapsın. Hemen kapat bak. Bir de kapatmayı göster. Bir dakika dur. Hemen odaklayalım. Evet şimdi bir dakika dur. Evet arkadaşlar bakın düz kontak nasıl yapılır onu gösteriyor. Evet. İşte o muhteşem ses. İşte o ekran geliyor. Ama Bismillahirrahmanirrahim demedik. Kapat. Kapat bilgisayarı. Besmelesiz başlayan işin ayrı olmazmış arkadaşlar. Bismillah deyip öyle açacağız kasayı. Yok öyle şey. Bas, bas, kapalı tut bakayım belki olur. Oradan elimi, oradan elimi. Sen onun ikisini birleşik tut. Tamam elimi.
Heh. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. İşte o muhteşem ses. İşte o güzel ses. İşte o güzel kasa. İşte o 5 liralık muhteşem kasa. İşte o ekran. İşte açılış ekranı. Ama şu anda formatı yok arkadaşlar kasanın. Bu herhalde hard diskin için olan eski format. Açmaya deneyelim, belki açar, bir dakika. Şöyle falan bir şeyler diyor. Ay açacak yok, açılmıyor herhalde. Bir saniye. Ha, mavi ekran verdi, kapandı, yeniden başladım. Arkadaşlar bence bu videoyu fazla uzun tutmayalım. Gördüğümüz gibi 64 MB ekran kartı olduğunu da yukarıdan gördük. Videoyu fazla uzun tutmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Süleyman kardeşimiz bu bilgisayara formatını atsın güzelce. Ben de atabilir miyim formatını? İkimiz uğraşarak formatını atalım. 2-3 tane oyun yükleyelim. Oyun testinde görüşmek üzere. Bilgisayarımızın açılış testi ve oyun testinde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve kamerayı kendime döndüreyim bir saniye. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Ben Ömer Rıdvan olacak. Tekrardan söyleyeyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben de Süleyman Zahit olacak.
Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Bize videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Takipte kalmak için lütfen abone olunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bilgisayarımızın format atma işlemini başlattım şu anda. Gördüğümüz gibi bizde yalan olmaz. Ben formatını da atacağım. Windows XP atacağım bilgisayara. Format işlemi başladı. Şey de burada. Ayrıyetten bir DVD yeri olmadığı için kendi test DVD yerimi taktım. Format işlemi başlatılmış bulunmakta şu anda. Formattan sonra açılış testimize geçeceğiz.